Baht Oyunu yeni bölümde neler olacak? Gerçekler ortaya çıkıyor mu? Ada ve Bora'nın aşkı bizlerde olabilecek mi? Bu soruların ve daha fazlasının cevabı analizimizde. Dizimizin yeni bölümünde her ne kadar acı gerçekler ortaya çıkacak gibi olsa da çıkmayacaktır. Çünkü Ada yine cesaretinden yoksun olacak ve korku ona hiçbir şey anlatamayacaktır. Ada aslında bugüne kadar bu olanları birçok kez Bora'ya anlatabilecek bir karakter, ama Bora'ya olan aşkından kaynaklı anlatamamış durumdadır. Yani anlayacağınız Bora'yı kaybetme korkusu Ada'nın yalanlarına devam etmesine neden olmakta. Öte yandan Ada artık Rüzgar'ı hayatından tamamen çıkartıyor ve ona karşı duyguları tamamen bitmiş durumda. Çok yakında Bora'ya olan aşkını kabul etmeye başlayacaktır. Tabii bu yolda yeniden Tuğçe onun kafasını karıştıracaktır. Ama ne olursa olsun tüm engellere rağmen, yine de Bora ve Ada aşkı çok geçmeden bizlerle olacaktır. Sizce de Rüzgar ve Ada'nın evliliğine rağmen Bora ve Ada aşkı bizlerle olabilir mi? Düşüncelerinizi yorum olarak bekliyor olacağım. Videomuzun sonuna geldik. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.